Herkese merhaba arkadaşlar. Yaşamın Örgü kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yuvarlak çok güzel iki renkli bir lif çalışması yapacağız inşallah arkadaşlar. Eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomdan haberdar olmak isterseniz arkadaşlar zil butonunu aktif hale getirmeniz yeterli olacaktır. Şimdi ilk etapta krem renkli ipimizle başlayalım. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek zincirimi attım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Bakın ilk çektiğim zincire kaydırma tekniğiyle sabitledim. Bir zincir çektim. Buraya bir fıstık yapıyorum. dört batımlı bir fıstık yapıyorum. Yaptığım fıstığı kapattım. bir, iki zincir çektim. Tekrar halkamın içerisine bir fıstık yapıyorum. Çektim. Yaptığım fıstığı kapattım. iki zincir çektim. Tekrar halkamın içerisine bir fıstık yapıyorum. Ve yaptığım fıstığı kapattım. iki zincir çekip devam ediyoruz. Bu şekilde arkadaşlar halkamızın içerisine toplamda sekiz tane fıstık dolduralım. Evet arkadaşlar, halkamızın içerisine toplamda iki, dört, altı, sekiz tane fıstık doldurduk. iki zincir çektim. İlk yaptığım fıstığın tepesine kaydırma tekniğiyle sabitledim. Bir zincir çektim ve ipimi kopardım. Siz ipi koparmadan da çalışabilirsiniz arkadaşlar. Ben masada çalıştığım için ipi koparmak zorundayım. Kopardım. Şimdi diğer rengime geçiyorum. Şöyle bir kilit zincirimi oluşturdum. Şöyle iplerimi kenara alayım daha rahat çalışmak için. Şimdi arkadaşlar bakın bizim aralarda ikişer tane zincirimiz vardı. Herhangi bir zincir yuvasına ipimi sabitliyorum. Bir zincir çektim. Buraya bir fıstık yapıyorum. Dört batımlı bir fıstık yaptım. Yaptığım fıstığı kapattım. İki zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya bir fıstık yapıyorum.
Yaptığım fıstığı kapattım. Araya iki zincir çektim. Bakın hemen sıradaki yuvaya yine iki tane fıstık yapacağız. İki zincir çektim. Tekrar aynı noktaya ikinci fıstığı yapıyoruz. İki zincir çekiyorum. Sıradaki yuvaya geçiyoruz. Yaptığım fıstığı kapattım. İki zincir çektim. Tekrar devam ediyorum. Aynı yuvanın içerisine ikinci fıstığı yapıyoruz. Bakın arkadaşlar, bütün zincir yuvalarına bu şekilde ikili fıstıkla dolduruyoruz. Aralarına iki tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar devam edelim. Evet hanımlar, sıra sonuna kadar geldik. Bakın ilk yaptığımız fıstığın tepesine sabitliyoruz. Tekrar iki zincir çektiğimiz fıstık zincir yuvasına bir fıstık yapıyoruz. İlk yaptığım fıstığı kapattım. İki zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya ikinci fıstığı yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın şurada zincir geçişimiz vardı. Buraya sık iğne ile sabitledim. Tekrar üç zincir çektim. Yine bakın ikili fıstığın ortasına gelerek buraya yine bir fıstık yapıyorum. Ve yaptığım fıstığı kapattım. İki zincir çektim. Yine aynı yuvanın içerisine ikinci fıstığı yapıyoruz. Ve tekrar kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın aradaki zincir yuvasına sık iğne ile sabitledim. Tekrar üç zincir çektim. İkili fıstığın ortasına gelip buraya yine bir fıstık yapıyoruz. Ve yaptığım fıstığı kapattım. İki zincir çektim. Tekrar aynı noktaya ikinci fıstığı yapıyorum. Yaptığım fıstığı kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın zincir geçişimiz vardı. Buraya sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç zincir çektim. Yine bakın ikiz, yani kalpli fıstıkların ortasına geldim. Buraya yine ikili fıstık yapıyoruz.
bir, iki, üç zincir çektim. Bakın zincir geçişimiz vardı. Buraya sık iğne ile sabitledim. Bakın arkadaşlar. Bu sırayı da bu şekilde başa kadar tamamlayalım. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldik. üç zincir çektim. İlk yaptığım fıstığın tepesine kaydırma tekniğiyle geçtim. iki zincir çektim ve ipimi kopardım. Modelimizin ortasına şu anda yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi krem renkli ipime geçiyorum. Bir kilit zincirimi oluşturdum. Burada kalpli fıstıklarımızın ortasına ipimi sabitliyorum. Bir zincir çektim, ipimi uzattım. Buraya yine kalpli bir fıstık yapıyoruz. İlk yaptığım fıstığı kapattım. İki zincir çektim. Yine aynı noktaya beş batımlı fıstık yapıyorum. Ve yaptığım fıstığı kapattım. Bakın. Şimdi araya arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane zincir çekelim. Sıradaki bakın iki tane kalpli fıstığın ortasına gelerek buraya yine beş batımlı bir fıstık yapıyoruz. Ve yaptığım fıstığı kapattım. İki zincir çektim. Tekrar aynı yuvanın içerisinde beş batımda bir fıstık yapıyorum. Bakın arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Tekrar kalpli fıstığın ortasına geldim. Yine buraya kalpli bir fıstık yapıyoruz. Yani iki tane fıstık yapıyoruz. İlk yaptığım fıstığı kapattım. İki zincir çektim. Yine aynı noktaya ikinci fıstığı yapıyorum. Ve yaptığım fıstığı kapattım. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldim. İlk yaptığım fıstığa kaydırma tekniği sabitledim. Tekrar ikili fıstığın ortasına geldim. Buraya yine ikili bir fıstık yapıyorum.
Fıstıklarımızı beş batımlı yapalım arkadaşlar. iki zincir çektim. Tekrar buraya beş batımlı bir fıstık yapıyorum. Ve yaptığım fıstığı kapattım. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç zincir çektim. Tığımın üzerine ipimi aldım. Bakın tam aradaki zinciri ortalayarak buraya bir trabzan yapıyorum. iki zincir çektim. Aynı noktaya ikinci trabzanı yapıyorum. Bakın buraya bir yuva hazırlamış olduk. Şimdi tekrar üç zincir çektim. Sıradaki ikili fıstık yapımına devam ediyorum. Ve yaptığım fıstığı kapattım. Tekrar iki zincir çektim. Yine aynı yuvanın içerisinde beş batımlı bir fıstık yapıyorum. Ve yaptığım fıstığı kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın yine zinciri ortalayıp üç sağdan üç soldan ayırarak ortadaki zincire bir trabzan yaptım. iki zincir çektim. Aynı noktaya bir trabzan daha yaptım. Tekrar üç zincir çekip devam ediyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim arkadaşlar. Evet hanımlar, sıra sonuna kadar geldik. İlk yaptığımız fıstığın tepesine ipimizi sabitliyoruz. iki zincir çektim ve ipimi kopardım. Şimdi arkadaşlar mavi ipimize geçelim. Bir kilit zincirimi oluşturuyorum. Bakın yine kalpli fıstığın ortasına ipimi sabitledim. Buraya yine ikili fıstık yapıyoruz. Yaptığım fıstığı kapattım. İki zincir çektim. Tekrar aynı noktaya ikinci fıstığı yapıyorum. Ve yaptığım fıstığı kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bakın burada yuva hazırlamıştık. Bu yuvanın içerisine de yine ikili fıstık yapıyoruz. İlk yaptığım fıstığı kapattım. İki zincir çektim. Yine aynı noktaya beş batımlı bir fıstık yapıyorum. Ve yaptığım fıstığı kapattım. Bakın.
Şimdi tekrar dört zincir çekiyorum ve sıradaki ikili fıstığa geldim. Buraya da yine ikili fıstık yapıyoruz. Yaptığım ilk fıstığı kapattım. İki zincir çektim. Yine aynı noktaya ikinci fıstığı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bakın hazırladığımız yuvanın içerisine yine iki tane fıstık yapacağız. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar devam edelim. Evet hanımlar, bu sırayı da tamamladık. Şimdi tekrar bakın ikili fıstığın ortasına gel geldim. Bir sık iğne yaptım. Buraya yine ikili fıstık yapıyoruz. İlk yaptığım fıstığı kapattım. İki zincir çektim. Tekrar aynı noktaya ikinci fıstığı yapıyorum. Yaptığım fıstığı kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın aradaki zinciri sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç zincir çektim. Tığımın üzerine ipimi aldım. Yine bakın sıradaki ikili fıstığa gelerek buraya yine iki tane fıstık yapıyoruz. İki zincir çektim. Aynı noktaya ikinci fıstığı yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çektim. Tekrar aradaki zincire sabitledim sık iğne ile. bir, iki, üç zincir çektim. Yine buraya ikili fıstık yapıyorum. Ve yaptığım fıstığı kapattım. Bu şekilde arkadaşlar bakın bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Daha sonra beyaz olan kısma geçiyoruz. Sıra tekrarı yapıyoruz arkadaşlar. Ben biraz modelimi çoğaltayım. Kenar tığlamasını da birlikte yapalım arkadaşlar. Evet hanımlar, ben modelimi biraz çoğalttım. Görmüş olduğunuz gibi sizinle şurada bırakmıştık. Daha sonra beyaz kısmı ördük. Daha sonra tekrar mavi ipimizle sıra tekrarı yaptık arkadaşlar. Şimdi kenar tığlamamızı ben biraz yaptım. Geri kalanını da sizlerle birlikte yapalım.
Bir tane örümcek yapıyorum arkadaşlar. Şöyle küçük bir örümcek yaptım. Tığımın üzerine ipimi aldım. İkili fıstığımın ortasına gelip buraya bir fıstık yapıyorum. beş batımlı bir fıstık yaptım. Yaptığım fıstığı kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Fıstığın tepesine sabitledim. Tekrar üç zincir çekip fıstığın tepesine sabitledim. üç zincir çektim, sabitledim. üç kez bu işlemi tekrarlıyoruz. Tekrar bir örümcek yaptım. Bakın aradaki zincir geçişlerimiz vardı. Buraya tam ortaya sabitliyoruz. Tekrar bir örümcek yapıyorum. Tığımın üzerine ipimi aldım. Yine kalpli fıstığımın ortasına bir tane fıstık yapıyorum. Yaptığım fıstığı kapattım. Buraya yine üç zincir çekerek çıtıf yapıyoruz arkadaşlar. üç kez bu işlemi yapıyoruz. Kenar tığlaması hoşunuza gitmediyse arkadaşlar farklı bir modelde uygulayabilirsiniz. Bakın. Tekrar bir örümcek yapıyorum. Ve yine kalpli fıstığın ortasına bir fıstık yapıyorum. Ve yaptığım fıstığı kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Fıstığın tepesine sık iğne ile sabitledim. üç zincir çektim. Tekrar sabitledim. Bir örümcek yapıyorum. Bakın tam ortaya, sık iğnenin ortasına sabitliyorum. Tekrar bir örümcek yapıyorum. İlk başladığımız fıstığın bakın tepe kısmına kaydırma tekniğiyle sabitledim. bir, iki zincir çektim ve ipimi kopardım. Bakın arkadaşlar, modelimizin bitmiş hali bu şekilde. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Denemek isteyen arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Hoşça kalın.